İletişim kurmakta problem yaşadıklarından dolayı sosyal etkileşimlerini azaltmakta, içine kapanmakta, bu da Alzheimer, demans, depresyon gibi hastalıkları tetiklemektedir. İşitme cihazı kullanımımız, işitme sinirimizin sağlığının korunmasını sağlayarak daha uzun süre ve daha sağlıklı duymamızı sağlar. Öncelikle çok uzun süre sesli ortamlarda olmamamız gerekiyor. Merhabalar, ben Profesör Doktor Abdulkadir Özgür. Kulak burun boğaz hastalıkları uzmanıyım. Bugün sizlere işitme kayıpları ve tedavi yöntemlerinden bahsedeceğim. İşitme, çevremizdeki seslerin kulak kanalı, orta kulak yoluyla iç kulağa aktarılması, burada işitme sinirinin uyarılması ve bu uyarının beyne taşınması sonucunda algılanmasıdır. İşitme kaybı ise kişinin bu yetisinin kısmen ya da tamamen ortadan kalkmasıdır. İşitme kaybına sebep olabilecek bildiğimiz yüzlerce sebep olduğu gibi henüz açıklayamadığımız ya da bilmediğimiz birçok sebep de işitme kaybına neden olabilmektedir. Özellikle yeni doğan döneminde genetik dediğimiz işitme kayıpları bazı sendromlara eşlik edebilmekte ya da tek başına işitme kaybına sebep olabilmektedir. Genetik faktörler dışında gebelik döneminde annenin geçirdiği hastalıklar ya da kullandığı ilaçlar da işitme kaybına yol açabilmektedir. Yine yeni doğan döneminde çocuğun yoğun bakımda yatması, erken doğum ağırlığında olması ya da erken doğum olması gibi faktörler işitme kaybına sebep olabilmektedir. İlerleyen yaşlarda ise nedenler çeşitlenebilmektedir. Özellikle okul döneminde geçirilen orta kulak enfeksiyonları ve daha ileriki yaşlarda geçirilen travmalar işitme kaybına sebep olmaktadır. İleriki yaşlarda ise en çok karşılaştığımız işitme kaybı tipi yaşa bağlı işitme kaybıdır. Ve bu oran oldukça yüksektir. seksen beş yaş üstü kişilerde bu oran yüzde ellilere yüzde altmışlara varabilmektedir. Ve bu işitme kaybı olan kişilerin birçoğunda işitme cihazı ya da başka tedavi yöntemleriyle tedavi edilmesi gerekmektedir. İşitme kaybına odyoloji laboratuvarında yaptığımız birçok testle tanı koymaktayız. Peki nedir bu testler? Bu testlere geçmeden önce size yeni doğan işitme taramasından bahsetmek istiyorum. Neden? Çünkü yeni doğan işitme taraması aslında işitme kayıplı doğan çocukların erken dönemde tanılanmasını ve böylelikle daha kolay tedavi edilmesini sağlamaktadır.
Peki nedir yeni doğan işitme taraması? Yeni doğan işitme taraması ülkemizde de iki binli yılların başından beri uygulanan, doğan bütün bebeklerin işitme testi yapılarak işitme kaybı varsa tanısının konulmasını amaçlayan bir programdır. Ve ülkemizde çok başarılı bir şekilde uygulanmaktadır. Burada amaç işitme kaybının üç aydan önce konulması ve altı aydan önce rehabilite edilmesidir. Böylelikle bu çocuklar e, sağlıklı bir şekilde duyan, konuşan bireyler haline yetişmesini sağlamaktadır. Yeni doğan işitme taramasında riskli ve risksiz bütün bebeklere işitme testi yapmaktayız. Fakat riskli bebeklere tarama dışında A B R dediğimiz ve uyutarak yaptığımız bir testi yapmaktayız. Böylelikle farklı nedenlerden ortaya çıkabilecek risk faktörlerine bağlı işitme kayıplarının da e, tanısını koyabilmekteyiz ve tedavisini yapabilmekteyiz. Yetişkinlerde ise kişinin duyduğu sesi cevaplayabileceği saf ses odyometri dediğimiz testleri kullanmaktayız. Bunun dışında yine tanıya destek amaçlı yaptığımız birçok test vardır. Böylelikle hastanın işitme kaybının derecesini, tipini ve sebebini ortaya koyabilmekteyiz. Peki en sık hangi işitme kayıplarıyla karşılaşıyoruz? Öncelikle iki çeşit işitme kaybımız vardır. Birincisi sesin kulak kepçesi, kulak kanalı ve orta kulak aracılığıyla iç kulağa aktarılmasında karşılaştığımız iletim tipi işitme kayıpları. Diğeri ise iç kulaktaki işitme sinirinden sesin beyne kadar ulaşmasını sağlayan yollarda meydana gelen patolojilerde ortaya çıkan işitme kaybıdır. Bunların tanısı farklılık göstermekte, tedavisi de farklılık göstermektedir. Yeni doğan döneminde çocuk yeni doğduğu zaman en sık karşılaştığımız sebep daha çok sinirsel işitme kayıpları dediğimiz iç kulağı ve sonrasını ilgilendiren işitme kayıplarıdır. Bu genetik faktörlere bağlı olacağı, olabileceği gibi anne karnında geçirilen enfeksiyonlara bağlı da olabilir. Bu nedenle erken yaşta yeni doğan işitme taramasının önemini tekrar vurgulamak istiyorum. Bu işitme kayıplarını ne kadar erken tanı koyarsak o kadar iyi tedavi edebiliyoruz. Yine özellikle bebeklik döneminde geçirilen orta kulak enfeksiyonları da işitme kaybına sebep olabilmektedir. Okul döneminde de yine geçirilen orta kulak enfeksiyonları ya da üst solunum yolu enfeksiyonlarına bağlı işitme kayıplarını sık görmekteyiz. Okul öncesi ve okul döneminde ise daha çok geçirilmiş olan orta kulak enfeksiyonlarına bağlı işitme kayıplarını görüyoruz. Yetişkinlerde yine geçirilmiş bu enfeksiyonların kronikleşmesi sonucunda kulak zarı yırtıkları, kemikçik kireçlenmeleri gibi hastalıklara bağlı işitme kayıplarını görüyoruz. İleriki yaşlarda ise sinirsel işitme kayıplarını çok görüyoruz ve bunlar bu kişilerin hayatını olumsuz yönde etkileyebilmektedir.
Peki işitme kaybından korunabilir miyiz? Elbette ki işitme kaybından bazı noktalara dikkat edersek kısmen korunabiliriz. Ama maalesef işitme kayıplarını tamamen korunarak ortadan kaldıramayız. Ne, nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Öncelikle çok uzun süre sesli ortamlarda olmamamız gerekiyor. Geçirdiğimiz kulak enfeksiyonları, gribal enfeksiyonlara bağlı ya da tek başına olan kulak enfeksiyonlarının mutlaka ciddi bir şekilde tedavi edilmesi gerekiyor. Bir de ototoksik dediğimiz kulağa, işitmeye zararlı e, maddelerden uzak durmamız gerekiyor. İşitme kaybı olduk ve işitme kaybı olduğumuzun tanısı kondu. Peki bu tedavi edilebilir mi? Elbette edilebilir. Nasıl tedavi ediyoruz? Öncelikle işitme kaybımızın tipinin belirlenmesi gerekiyor. Eğer kulak kanalı ya da orta kulaktan sesin iletiminde bir problem varsa neler olabilir bunlar? Kulak zarı delinmesi olabilir, kemik kireçlenmesi olabilir ya da orta kulakta sıvı toplanması olabilir, kulak kanalı darlığı olabilir. Birçok sebep sesin iç kulağa iletiminde problem yaratabilir. Buna iletim tipi işitme kaybı diyoruz ve bunların büyük bir kısmını cerrahiyle düzeltebiliyoruz. Fakat iç kulak ve sonrasını ilgilenen işitme kayıplarında ise daha çok işitme cihazlarını ya da koklear implant gibi daha ileri medikal teknolojileri kullanıyoruz. Bugün sizlere işitme kaybı hakkında genel bilgiler verdim. Şimdi de sizden gelen soruları yanıtlayacağım. En sık karşılaştığımız sorulardan biri, sağırlık tedavi edilebilir mi? Evet, özellikle son otuz yılda gelişen medikal teknolojiler sayesinde sağırlık artık tedavi edilebiliyor. Benim gibi seksen doksanlarda öğrencilik yapan insanlar şunu bilir ki o zaman bütün il merkezlerinin, hatta büyük ilçelerinin hepsinde işitme engelliler okulları vardı. Artık özellikle yeni doğan işitme taramasının yaygınlaşmasıyla bu çocuklara çok erken tanı koyduğumuzdan dolayı bu hastalar tedavi edilmekte ve bu okulların sayısı parmakla sayılacak kadar az seviyeye inmiştir. Biz elbette ki sağırlığı tedavi edebiliyoruz ve çok büyük oranda tedavi edebiliyoruz. Bu yeni teknolojiler sayesinde artık sağır diye isimlendirdiğimiz işitme kayıplı hastaları tedavi edebilmekteyiz. Böylelikle toplumumuzda sağır ve dilsiz diye nitelendirdiğimiz kişi kalmamıştır. Diğer çok karşılaştığımız bir soru ise ben kendimin ya da çocuğumun işitme kaybını nasıl anlayabilirim? Aslında etrafımızda bunun örneklerini çok görmekteyiz. Mesela çocuğun konuşmasının gecikmesi, okul dönemindeki çocukların akademik başarılarında düşüş olması, etrafımızdaki kişilerin mesela televizyonun sesini çok açması, söylediklerimizi tekrar ettirmesi bizim için bir uyarandır.
Biz de kişisel olarak eğer özellikle kalabalık ortamlarda söyleneni anlamakta zorluk çekiyorsak ya da karşımızdaki kişinin söylediğini iki defa, üç defa tekrar ediyorsak ve bu bizi gün içinde görüyorsa mutlaka işitme testi yaptırmamız gerekir. Diğer bir sorumuz, işitme cihazı kulağımı tembelleştirir mi? Kesinlikle hayır. İşitme cihazı kullanmamız işitme sinirimizin sağlığının korunmasını sağlayarak daha uzun süre ve daha sağlıklı duymamızı sağlar. Hiçbir zaman işitmemizin daha kötüleşmesine sebep olmaz. Aksine konuşulanları anlamamızı arttırarak daha uzun süre etrafla iletişim kurmamızı sağlar. İşitme kaybı psikolojik sağlığımızı etkiler mi? Son zamanlarda çok sık karşılaştığımız bir soru. Ve özellikle yurt dışında yapılan çalışmalarda yaşlı hastalarda Alzheimer, demans, ağır depresyon gibi hastalıkların işitme kaybıyla direkt ilintili olduğu ve bu hastaların işitme kaybı tedavi edilebilirse çevreleriyle olan iletişimin arttığı ve bu hastalıklara yakalanma ihtimalinin azaldığı gösterilmiştir. Bu nedenle özellikle işitme kaybı nedeniyle iletişim yaşayan hastaların mutlaka tedavi edilmesi gerekir ve çevreleriyle olan iletişimin artırılması gerekir. Bu hastalar iletişim kurmakta problem yaşadıklarından dolayı sosyal etkileşimlerini azaltmakta, içine kapanmakta, bu da Alzheimer, demans, depresyon gibi hastalıkları tetiklemektedir. Bugün sizlere işitme kayıpları ve tedavi yöntemleri hakkında bilgi vermeye çalıştım. Hepinize güzel sesler duyabileceğiniz sağlıklı günler dilerim.